ABD Başkanı Donald Trump, Beyaz Saray'da günlük basın toplantısında konuştu. Aşı bulmaya yakınız ancak bu aşının test edilmesine daha zaman var dedi. Trump, koronavirüsün doğrudan güneş ışığına uzun süre dayanamadığını belirtti. Tedavi için öneride bulundu. Dezenfektanları vücuda enjekte edeceğimiz bir yol var mıdır? Biliyorsunuz virüs ciğerlere iniyor dedi.
We have to take care of our patients. We have to take care of our great American workers.
Trump'ın açıklamaları tepkiye neden oldu. Kolombiya Üniversitesi Felaketlere Hazırlık Merkezi Direktörü Dr. Irwin Redlener, Trump'ın bunu sorması dahi akıl almaz bir durum yorumunu yaptı. New York Valisi Andrew Cuomo, rastgele seçilen 3000 kişiye koronavirüs antikor testi yapıldığını söyledi. Test yapılan kişilerden %14'üne koronavirüs bulaştığını söyleyen Cuomo, yapılan antikor testleri geneli yansıtırsa eyalette 2,6 milyon kişi enfekte olup iyileşmiş olabilir tahmininde bulundu. Dünya Sağlık Örgütü'nün koronavirüsle ilgili tehlikeyi geç bildirdiği iddialarıyla başlayan tartışma sürüyor. ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, ülkesinin bir daha asla Dünya Sağlık Örgütü'ne yardım yapmayabileceğini söyledi. Kurumun koronavirüsle mücadele edebilmesi için temel reformlara ihtiyacı olduğunu belirtti. Trump, Dünya Sağlık Örgütü'ne yıllık 400 milyon dolarlık yardımı geçtiğimiz günlerde kestiğini açıklamıştı. Bu rakam kurumun bütçesinin %15'ine tekabül ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde vaka sayısı 870 bine, hayatını kaybedenlerin sayısı ise 50 bine yaklaştı.